Tam elli dakika oldu herhalde. Ama okuyalım, mektubattan birkaç satır okuyalım. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. El mektubur rabi'u ve selâsun vel mi'eh, yüz otuz dördüncü mektup ilel Molla Muhammed Sıddık. Molla Muhammed Sıddık'a gönderilmiş. Eyden bundan önceki mektupta gönderildiği gibi fil men'i anit tesvif. Konu yarın yaparım. Yarın tövbe ederim, daha gencim. Yani ahiret işlerini yarına bırakmaktan men etmek hakkında, bu işin yanlışlığını ifade etmek hakkında. Rızıkanallahu subhanehu ve iyyakum. Allahu Teala sizi de bizi de rızıklandırsın. Ne ile? Urucatin gayri gayre mütenahiyetin. Bir takım yüksekliklerle, nihayeti olmayan manevi dereceler Allah size bize versin. Fi medarici kurbihi, Allah'a bizleri yakın edecek büyük dereceler size bize versin. Bi hürmeti seyyidil murselin aleyhi ve ala ali es-salavatü ve teslimat, aleyhissalatu vesselamın hürmetine. Eyyüel muhib, ey sevgili kardeşim. İnnel vakte, muhakkak vakit. Bak az önce altıya beş vardı, üç vardı başlarken, şimdi yediye on var. elli üç dakikamız gitti. He? Ne oldu ne oldu hayatımızdan? elli üç dakikamız gitti. İnnel vakte, vakit, seyfun kati'un, keskin bir kılıçtır. Vakit geçtikçe hayatımız var ya, uzun hayat, tık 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 ne yapıyor? Kesiyor, azaltıyor hayatımızı vakit geçtikçe. Dolayısıyla madem ki vakit böyle azalıyor, ve la yudra ennehu hel tu'tel fursetu gaden evla. Yarın bu hayat fırsatı senin elinde olur mu olmaz mı belli değil. Yarın ölüyor olabilirsin. Hayatta da olabilirsin ama ne olacağı belli değil. E ne yapmak lazım o zaman? Yem feyenbagi gerekir. Taktimul ehemmi fi hadel yevmi ve te'khiru gayril ehemmi ila gadin. Madem şu anda hayattayız, öyleyse en önemli işleri öne almak, önemsizleri yarına bırakmak. Değil mi? Önem, önemli yarına bırakırsan ya ölürsen ne olacak?
Değil mi? Öyle bir işten mahrum olacaksın diyor. Önemli işi hep öne alacaksın. Önemsizleri yarına bırakacaksın. Ölsen de mühim değil, önemsizdi zaten. Önemli işler ahiret işleridir. Önemsiz işler dünya işleridir. Ahiret işlerini öne almak, ilk önce bir namazımı kılayım, sonra dükkanı açarım. İlk önce şu işimi, şu ahiret işimi yani ne yapayım? Onu yapayım. Ondan sonra efendim başka dünya işi ne varsa onu yaparım. İlk önce ahiret işleri, sonra dünya işleri. Böyle yapmak lazım. Ve hâzâ hakikaten, hakikaten bu var ya bu, önemli işi öne almak, önemsizi geriye bırakmak. Nedir bu? Hukmul akli. Aklın hükmettiği budur. De. Akıl böyle hükmeder değil mi? Değil mi? Akıllı insan böyle yapar. Önemliyi öne alır, önemsizi. Ama nice akıllılar var. Dünya işleri ne yapıyorlar? Öne alıyorlar. Ya şimdi müşteri gelir hocam yani şimdi yani. Dükkanı kapatamam yani. Müşteri gelir diyor adam. Ama akıllı. Ha ne diyor şimdi bak. Ve muktedahu. Ve la uridu bil akli aklel maaş bel aklel maat. Ben akıl demekle derdi dünya olan aklı kastetmiyorum ki. Derdi ahiret olan akıl sahibini kastediyorum. Derdi dünya olan ne değil? Akıllı değil. İmam Rabbani Kuddüs bir mektupta buyuruyor ki, bir adam dese ki, ben ölünce malımın tamamı çocuklarımdan en akıllı kimse ona kalacak diye vasiyet etse ve ölse, mal kime verilir diyor biliyor musunuz? Çocukların arasından dünyanın tarafına bakmayan, dünyayı terk etmiş, zühd diyoruz ya, böyle yaşayana verilir. Çünkü en akıllı odur. Biz de akıldan bunu kastediyoruz. Ve mâzâ ektubu ezyede min zâlik. Anlayana bu kadar söz yeter, uzatmaya gerek yok buyuruyor. Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin. Ya Rab, belki biz hikaye anlattık. Buradakilerle amel edemediğimizden dolayı, ama nakil yaptığımız kimseler, onlar hikaye anlatmıyor ya Rab. Onlar senin dostlarındır. Onların söylediği hep hikmettir. Dolayısıyla biz hikmeti naklettik. Tesirini bende de kardeşlerimize göster ya Rab. Duyduklarımızla amele bizleri muvaffak eyle ya Rab. Gevşekliğimizi üzerimizden alıver ya Erhamer Rahimin. Şu gibi ilim, zikir, sohbet meclislerinin kıymetini güzel anlamaya muvaffak eyle. Koşmaya ve koşuşturmaya. Kardeşimiz, babamız, anamız neyse kimi davet etmek mümkünse Davete bizleri muvaffak eyle. Davetlerimizi kardeşlerimizde tesini halk eyle ya Rabbi. Evlerimize huzur, bereket ihsan eyle ya Rabbi. Özellikle evli kardeşlerimin arasına son derece sevgi, muhabbet koy ya Rabbi. Beyefendi kardeşlerimizi hanımlarına, hanımefendi kardeşlerim efendilerine güzel güzel muameleye muvaffak eyle. Bekar olanlara salih salih eşler, cümlemize hayırlı uzun ömürler nasip eyle. Bu yolu, bu şeriat tarikatı kendisini öğrendiğimiz Efendi Hazretlerimize sıhhat ve afiyetler, uzun ömürler ver. Yolunu, izini adım adım takibe bizleri muvaffak kıl. Ondan bizden istediği vazifeler böyle hususi olarak medrese, talebe, hoca, okutmak, okutmak, okumak, bu vazifeyi bir hakkın yerine getirmeye muvaffak eyle ya Rabbi. Hocalarımıza yardım eyle. Talebelerimize yardım eyle. Yardım edenlere iki cihanda yardım eyle ya Rabbi. Diğeri emri bil maruf nehyanil münker. Bu vazifeyi her türlü yapmaya muvaffak eyle ya Rabbi. Geçen bir hocamız anlatıyordu. Şöyle bir ifade kullandı. Hazreti Ömer'den radıyallahu teala anh. Ud'ullâhe ve entum samitun. Ud'ullâhe ve entum samitun. İnsanları Allah'a davet edin ama susarak. Aman ya Rabbi. Samit, susuz. Yani suskun olduğunuz halde insanları Allah'a davet edin. Ne anlıyorsunuz? Efendim? Ya. Asıl davet budur. Asıl davet bu. Halinle insanları Allah'a davet etmek. Udu'ullâhe ve entum samitun. Allahu Teala hallede kallede güzel davete bizleri muvaffak eylesin. İkincisi bu. Diğeri Allah'ın kullarına güzel muamele. Ya Rab, bu üç vazifeyi tam Efendi Hazretlerimizin istediği gibi yerine getirmeye bizleri muvaffak eyle. Yapanlara daha da gayret ihsan eyle. Yapmayanlara tez zamanda bizim gibi yani başlamaya muvaffak eyle ya Rab. Kardeşlerimizin dünyevi uhrevi isteklerine nail kıl ya Rab. Her türlü sıkıntıları <coughs> sıkıntılarımızı izale eyle. Sen tut elimizden, yolunda bizleri daim sabit eyle. Hastalarımıza şifalar ver. Dertli olan dermanlar, borçlu olanlarımıza ödeme kararlı kolay ihsan eyle. Dualarımızı kabul eyle. İlâ şerefin nebiyyi ve âlihi ve ashabihi ve meşayihina kâffe.
Ömer Hoca. Ömer Hoca'nın düğünü var hemen.
Evet, bugün elhamdülillah Adapazarı'na geldikten sonra kampüsü bırakıp Buraya talebe olan, derneğimize talebe olan kıymetli bir kardeşimiz, Ömür Hoca kardeşimizin bugün Ebu Suud Medresesi'nde düğünü var. Saat ikide. İştirak edin. Allah neler yapıyor bak görüyor musunuz? Kampüste idi, oradan ayrıldı, okudu, hoca oldu. Efendi Hazretlerimiz tarafından Ferizli ilçesine Efendi Hazretleri vekil olarak görevlendirdi. Haza min fadlillah. Allah-u Teala büyük fazlı. Nereden? Nereye? Olabiliyor. Başkaları da var ha. Aramızda başkaları da var. Elhamdülillah. Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin. Böyle bizleri de, yetiştirdiğimiz talebelerimizi de, aman ya Rabbi, Efendi Hazretlerimiz adına iş yapacak çok çok talebe yetiştirmeye bizleri muvaffak eyle ya. Böyle sünnet-i seniyeye güzel sarılan hep beraber. Onun yolunu böyle ortaya döken, ona tabi olanlar kurtulduğu gibi onun görevli, görevlendirdiklerine tabi olanlar da kurtulacak şekilde bir vekalet görevi yapmaya her birimizi, her birimizi muvaffak kıl ya Rabbi. Duamızı kabul eyle. Dolayısıyla düğüne davet ediyoruz. Bir de bugün pazar, haftaya pazar günü Sapanca'mızda ki medreselerimizde yetişen altı tane yine Arapçadan tamamlamış hocamız, on iki tane de hafızı tamamlamış talebelerimiz, onların icazet merasimi var. Haftaya pazar. Sapanca Buhara Camii'nde Salih hocamız sohbete gelecek bir aksilik olmazsa oraya da davetlisiniz şimdiden. İlan da orada var. İnşallah duyurun. Allahu Teala bu hizmette koşuşturmaya bizleri muvaffak eylesin. Öğle namazından sonra. Öğle namazı kılınacak ve başlayacak. İlâ şerefin nebiyyi ve âlihi ve ashabihi ve meş.
Bir daha şerif olsun hocam. Buyurun.
Evet.
Bereket olsun hocam.
Adem hocamız hadi böyle bir yapalım. Adem hocamız bir aşırı okusun buradan.